Murat, sen gerizekalı mısın? Niye beni burada saat 2 lan 2 2. Haberin var mı senin saatten? Kanka bir şey olmaz Allah için, saat 2 ise de 2 yani. Oğlum senin ne işin var ki sen? Yat, kalk. O kadar yani, senin başka bir rutinin yok. Ha bir de kitap oku. Ha bir de kendi söyleyişine göre notlar var sana. <laughs> Film izleriz diye çağırmıştım ya. Sahura kadar zaman geçer. Nereye asayım şunu? Kafana göre takıl oğlum. Yap bir şeyler işte.
Kanka şimdi ben de mutfağa gideyim, bir şeyler hazırlayayım. Tamam mı?
Tamam, ben de izleyeceğimiz şeyleri seçeyim o zaman.
Kokteyl falan.
Şunu da atayım da. Notları görüyor mu görmüyor mu göreceğiz.
Kanka izleyeceğimiz şeyi bulduk, hadi gel.
Tamam kanka, geliyorum 2 dakikaya.
Dırırırırın, dırırırırın.
Telefon çalıyor kanka, gel olursun. Efendim Muhittin abi.
Ya oğlum senin evden kağıt hışırtıları geliyor ya.
Ne? Abi ben evde değilim ki.
Ha?
Tamam abi, geliyorum kanka.
Gel bir bak.
Kanka benim evden garip garip sesler geliyormuş. Kağıt hışırtıları falan geliyormuş. Ne oluyor lan? Ben evde değilim ki. Tamam hadi ben gidiyorum. Hadi. Muhittin abi ne oluyor ya? Evimden neden kağıt hışırtıları geliyor? Ne bileyim oğlum. Yani diye bir şeyler geliyor ama pek fazla da duymuyorum. En son seni çağırdığımda çığlık sesi geldi yani, o kadar. Tamam abi. Ben eve gidiyorum. Ne olmuş lan burada? Bu evin hali ne? Ya Hasan'ım, şu üst komşular senden çok şikayetçi be gülüm. Biraz daha ses yapsam. Sonra bana patlıyor çünkü, hadi. Allah'a emanet ol hadi. Tamam işte abi.
Dırırırırın, dırırın, dırırın. Kanka notlar gerçekmiş.
Alo efendim Murat. Ne?